Biberiye suyunu sosyal medyada çokça duyuyorsunuz. Biberiye suyunun gerçekten çok mucizeleri var. Ben bir eczacı olarak biberiye suyunu eczanemde nasıl tavsiye ediyorum? Saç çıkartıcı olarak, saça destek olarak, saçı çok yıpranmış insanlarda saçı birazcık daha gürleştirsin, saçın kalitesini arttırsın, saç kıllarının gücünü, kuvvetini arttırsın diye biberiye veriyoruz. Bununla ilgili yayınlar da var. Ayrıca sınava hazırlanan, yoğun sınav döneminde çalışan çocuklarımıza biberiye yağını şöyle konsantrasyon içinde öneriyorum. Sadece bulunduğu ortama, masasına dahi sıktığınız zaman çocuğumuzun odaklanması artacaktır. Biberiye bitkisinden elde edilen saf biberiye suyu saça sıktığınız zaman herhangi bir kimyasal etkisi olmadığı için saçı yıpratmaz. Saça ağırlık vermez yağ gibi. Tamamen su olduğu için, doğal bir ürün olduğu için saça sıktığınız zaman şu şekilde hafif bir masaj ile saçınızı besler, saçınızı rahatlatır. Hatta kaşıntısını bile alır. Biberiyenin böyle bir etkisi de vardır. Günde 2 kez, 3 kez istediğiniz kadar saçınıza sıkıyorsunuz. Durulamanıza bile gerek yok. Gün içi istediğiniz sıklıkta kullanabilirsiniz. Sabah akşam fark etmez. Biberiye suyu ile saçlarınızı doğal biçimde koruyabilirsiniz, canlandırabilirsiniz.